Messi Cuhara'yı bıraktın Allah'ım. Bu an işte kalmadın maçta. He kardeş bıraktım. Ne örüyüm ya. Malama doluyorduk arkadaş. Böğrüm ağrıyordu. Soluk alamıyordum. Şimdi kendime geldim. Ciğerlerim açıldı. Koşamıyordum. Dıkanıp kalıyordum önceden. Yalnız şimdi de topu uzağa attılar zaman sohranıyorum koşup almaya. Ya ne örüyüm ben de değişecek değilim ya. İşte koşamıyorum. merin geç adamım. Ne örüyüm. Peki Ronaldo oynan maçta dövüşmüşsünüz herhalde. Oğlum siz aynı koyun uşağısınız. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye dek durmuyorsunuz la? He mi? Kardeş bak sen olay bildiğin gibi değil. Bu bana dedi ki topu şu yanına doğru at dedi. Ben de attım. Yanlış yere gitti. Bana dik dik bakıyor. La bakma dedim. Bu iki tane depi attım serdim yere. Sonra geberde elimden aldılar. Ama ben bunu okumam yani. Dek durmuyor. Hiç durmuyor. Peki beslenmen hakkında ne diyorsun Messi? Şarkıdan bir şeyler geliyor mu sana? Kardeş beslenme konusunda e, bazlama geliyor, çogalek geliyor, onları yiyorum. E, oturup yiyor. Sağ olsun bizim uşak Tevşek, şarkıçadakiler beni aç bırakmıyor burada yiyor. Ama gözüm dararıyor Bizim buradakiler çok yiyor ya. Peki bir şey diyor musun memlekete? Kardeş herkese selamlar iletiyorum. Sivas Spor'a ligde başarılar diliyorum. Garipsedim memleketimi. Hepsinin gözünden öpüyorum. iyice baksınlar kendilerine.